Merhaba arkadaşlar, ben Skeleton Düşmanı Donutku. Bugün sizlerle birlikte e, Sade Survival'ın ilk bölümündeyiz. <clears throat> Minecraft Sade Survival. Bugün <clears throat> gördüğünüz gibi sade bir survival oynuyoruz yani. Başka diyecek bir şey yok. İtemlerimizi alalım. Evimizi yer altına yapacağız ve yapacağımız şeylerin konusunu bile almayalım. Ee, Redstone'dan artık villa falan, onun gibi bir sürü şey yapacağız. Ben size şimdiden söyleyeyim. <clears throat> Şimdi öncelikle evimizin girişine bir dakika. Öncelikle şu sandığı eve koyacağım tabii ki de. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Hunger Games'te gibi. Bir de şu kazmayı alayım, tamam. Ya da arkadaşlar ya. Aklıma mükemmel bir fikir. Evet, evin girişini düzenleyelim. Öncelikle bunlardan what diyeceğiz. Sonra odam yok. Ee, Let's Play serisine ne oldu? Tutmadı. Let's Play o kadar iyi bir isim olmadığını fark ettim. Ve sade Survival'a döndüm. Hmm. O kadar eğlenceli olmasa da ilk bölüm ev falan yapacağız. Gene de o kadar da sıkıcı olmayacak. Çünkü bazıları gidip odun kesiyor videoda. Videoda odun kesilmez. Şimdi hmm, önce ben bunu niye indiysem şuradan yaptım. Aldım. Altı tane. Şöyle yeter. Altı kat. Bir, iki, üç, dört.
Evet, altı blok oldu. Crafting table'ı alalım. Ve buradan sonra gerçekten hızlı çekim olsun. Çünkü evi genişletmek o kadar iyi bir şey değil. Haydi başlayalım. E Evet, yaptık. Oh, sekize sekizlik bir ev. Aslında ilk şeye göre biraz büyük oldu ve güzel. Gerçekten ilk şeye göre. Şimdi bunları ekelim. <laughs> Bazıları büyümeyecek onların ama olsun artık, idare edeceğiz. Şöyle bunları bir tane daha. Sonra da ya sonradan falan olmasın, biz burayı hemen taş yapalım. Hızlı çek, hızlı çekin. Evet. Taş da yaptık. Şimdi bunu ilk önce furnace'ı falan buraya koyalım. O yüzden buraya ve kapı. Evin içi aydınlık olmuş. Şimdi hemen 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 o işi zaten hiç sonraya bırakmam ben. İlk olacak o. Az önce vardı. Her neyse diyeceğim, hızlı çekim olmasın bu artık. yedi bitirdi, bitirdi beni hızlı çekim. Daha bir tane çıktı. Kafasını gördüm. Hadi iki tane. Gene bir tane ya. Ne biçim iş.
Ha, bu arada ben şöyle bir gösterdim. Oh tamam, X Y'yi bir daha kaybetmeyelim falan evi. Tamam. Şöyle tekrar da göstereyim. Şimdi uyuyunca zaten spawn point olacak. Ama biz gene de yap-, yapalım yani. Evet, yatağımı buraya. Burayı da. Evet. Hı. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Saniyenizde geliyorum hemen. Nasıl? Arkadaşlar, e, durun, e, geliyorum dediğim zaman dan yarım saat geçtikten sonra geldim. E, iki dakika değil, bakkala gittim falan filan geldim. Sonra bakkaldan ilk önce kendime bir gittim. Sonra pil aldım. Mouse'un pili bitti. Onu aldım geldim falan filan. Fındık. Şimdi ne alalım? O zaman bunları koyup şuradan. Evet. Aynen öyle. Şimdi. Hop, gecem oldu pampa. Tamam. Hop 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 lan. Uyu. Uyu ha. Madene hemen diğer bölümde ineriz ya. Aynen, maden diğer bölümde inelim. Çünkü olmaz. Öyle hemen. Yaratık da mı yok? Her neyse, ilk bölümümüz çok uzun olmasına gerek yok. İlk bölümümüz ne de olsa tanıtım amaçlı gibi bir şey. Her neyse arkadaşlar, bu bölümümüzden bu kadar. Ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şöyle poz vereceğim evde bir dakika. Her neyse, her neyse arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Ve diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dalarlarım.